Merhaba, ben Giray Songül. Gitar derslerimizden tam verim almak istiyorsanız bu videoyu easy guitar play nokta com adresini izlemelisiniz. Gösterdiğim parmak pozisyonlarını easy guitar play nokta com adresinde ekran üzerinde görebilir, sembol ve isimlerini direkt site üzerinde çalışabilirsiniz. Videoyu ileri geri almadan gösterdiğim pozisyonları tekrar edebilirsiniz. Ayrıca Easy Gitarınız da varsa bastığım her notayı direkt gitarınız üzerinde ışıklarla da görebilirsiniz. Şimdi dersimize başlayalım. Bu dersimizde gitar tellerinin isimlerini ve sembollerini öğreneceğiz. Gördüğünüz gibi gitarda altı adet tel bulunmakta. Eğer gitarınızı orijinal akort sistemine göre akort ederseniz tellerin isimleri ve notaları da şu şekilde olmakta. En alttaki tel mi teli, birinci telimiz ve E harfiyle gösterilir. Bir üstteki tel Si teli B harfiyle gösterilir ve ikinci telimiz. Bir üstteki tel üçüncü telimiz sol teli G harfiyle gösterilir. Dördüncü telimiz Re teli D harfiyle gösterilir. Bir üstteki tel beşinci telimiz La teli ve A harfiyle gösterilir. En üstteki de yine mi teli altıncı telimiz. Fark ettiyseniz en alt ve en üstteki tel ikisi de mi teli, ikisi de E harfiyle gösterilir. Bunları birbirinden ayırt etmek için en alttaki teli ince mi teli, en üstteki teli de kalın mi teli diyeceğiz. Bir sonraki dersimizde de parmak ve perde numaralarını öğreneceğiz.